Bir daha. Alkış.
Bravo. Tamam abi. Haydi bakalım.
Şu anda Erenler ilçesinde, Erenler Atatürk Stadyumunda minik sporcularımızın bir çalışmasına şahit olduk.
Evet.
Çok güzel bir ortamları var. Değerli hocaları bize kendisini tanıtarak bilgi versin bakalım bu güzel çocuklar hakkında.
Evet. Erdoğan Çakır ben.
Buyur hocam.
8 seneden beri çocuklarla birlikteyiz. Kulübümüzün adı Sakarya Futbol Kulübü. Tabii şu an pandemiden dolayı bizim aslında bir tesisimiz var ama kendi tesisimizi kullanamıyoruz. İnşallah yasaklar kalktıktan sonra, mevcut şartlar iyileştikten sonra tekrar tesislerde idmanlarımıza devam edeceğiz. Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyoruz büyüklerimize. Yine bize böyle güzel bir olanak sağladılar burada. Çocuklarla birlikte idmanlarımıza devam ediyoruz bir şekilde. Şimdilik böyle çalışmalarımız burada devam ediyor.
Kaç sporcunuz var hocam? Nasıl ulaşacaklar size çocuklarını böyle futbol okuluna yazdırmak isteyenler?
Evet. Şimdi evet, yaklaşık 80 sporcumuz var.
Heh.
Bizi sosyal medya üzerinden takip edebilirler. Sakarya Futbol Kulübü Erdoğan Çakır Facebook adresinden bizi takip edebilirler. Bizim kulübümüzün aracı var. Araçla birlikte çocukları evlerinden alıyoruz, evlerine bırakıyoruz. Böyle bir olanağımız da var. Yani çocuklarımız ve ailelerimizin daha çok içleri rahat oluyor. Güzel bir çalışma ortamımız var. Şimdilik böyle devam ediyoruz.
Biz size başarılar diliyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Antrenmanın
Evet. Evet. Gel böyle Yusuf. Evet. Sen bir dakika bekle ben. Haydi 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 düz sıra gir. Bekleme. Oğlum aç aç aç. Evet. Şimdi. Ceto, Adem gel. Gel gel. Zeko gel. Ali Eymen gel. Gel. Evet. Çocuklar birazdan. Evet. Konuşma, beni dinle. Gel Murat. Kerem gel. Yanaşın, yanaşın.